Sızı yok.
Evet, yok.
İdrar dayanma yok. İdrar e, dayanma yok dedik. Kabızlık yok.
Çok şükür. İlaçlar da kabızlık yapmadı doktor bey.
Efendim?
Yani ben şaşırdım. O ilaçların kabızlık yapabileceğini söylemiştiniz ya.
Evet, e, çoğu hastada yapıyor.
Çok şükür.
Yapmaması güzel bir şey.
Hı hı.
Burada başımız, kabızlık yok dedik. Kramp yok bacaklarımızda.
Yok.
Midede ekşime yanma yok.
Hayır.
Ellerde yüzde şişlik yok.
Hayır.
Başımızın çapı üç santim. E, vücutta yaygın bir kaşıntımız yok.
Hayır.
Varis yok bacaklarımızda.
Yok.
Baş dönmesi, bayılmamız yok.
Yok.
Bel, bacak, sırt ağrısı için merhemimiz var.
Hı hı.
Başka da önemli bir şikayetimiz yok.
Var. Yok. Çok şükür yok şu an.
Ee, bol bol meyve, sebze, et, e, tavuk eti, balık eti, kırmızı et yiyeceğiz.
Hı hı.
Yağlı kızartma, tuzlu turşu bu bacağımız.
Hı hı.
Acı baharatlı, hamurlu, aşırıya kaçmayacağız.
Tamam.
Günde üç öğün yerine beş öğün yiyeceğiz. Az ve sık yiyeceğiz.
Hı hı.
beş bardaktan fazla günlük çay, kahve, kola içmeyeceğiz.
Bir saniye. Saniye. Bir saniye.
Evet.
Hatice, şunu sabunlu bez alıp kurumadan siler misin?
Tamam.
Sabunlu bez yap güzelce.
Tamam.
Tamam mı?
Oturursam bir saniye. Hı hı.
Kuruduktan sonra yazık. Vallahi biz erkeğe benzetmiştik.
Evet.
Evet, ben erkek görüyorum.
Evet evet.
Bana göre yüzde yüz erkek, sonuç da öyle gelecektir. Ee, kesin oğlan, yüzde yüz oğlan, mavileri alabiliriz. Bundan sonra değişmez. Doğuma kadar böyle gider.
Nerede görüntülüyorsunuz hocam?
Şimdi yazacağım. Ee, ne dedik sonra? Ee, beş bardaktan fazla günlük çay, kahve, kola içmeyeceğiz dedik.
Evet. İçmiyorum.
Bol bol su içeceğiz.
Hı hı.
İdrarı büyük tuvaleti hiç bekletmeyeceğiz.
Bekletmiyorum.
Kedi köpek ellemeyeceğiz.
Dokunmuyorum.
Çiğ et, yıkanmamış sebze meyve yemeyeceğiz.
Hı hı. Yapmıyoruz.
Günde bir litre süt ya da onun yerine geçecek yoğurt, peynir, ayran yiyeceğiz, içeceğiz.
Hı hı.
Yumurta bol yiyeceğiz.
Vay.
Evet.
Çikolata aşırıya kaçmayacağız.
Yok. Yemiyoruz.
Atlama, zıplama, e, ağır kaldırma, koşma, uzun süre ayakta kalma, ani hareketlerde bulunma ve bacak bacak üstüne atmak yok.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Beyaz bağırsaklarımız,
Tamam.
Kalbe bak.
ortada koyu renk karaciğerimiz, simsiyah midemiz, pırpır eden kalbimiz, kalbin yanında açık renk beyaz akciğerimiz.
Evet. Evet. Hı hı.
Renk renk iç organlarımızı görüyoruz.
Evet. İnşallah.
Maşallah kalp atışları gayet düzgün, ritmik, düzenli. Dakikadaki kalp atım sayısı yüz kırk dört, yüz yirmi ile yüz altmış arasında olması gerekiyor.
Hı hı. Tamam.
Normal.
Tamam.
E, atlama, zıplama, ağır kaldırma, koşma, uzun süre ayakta kalma, ani hareketlerde bulunma ve bacak bacak üstüne atmak yok.
Hı hı. Evet. Tamam.
Günde bir saat hafif tempoda yavaş yürüyüşler yapacağız.
Hı hı.
İyotlu tuz kullanacağız. Gün ışığında bozulur, kapalı yerde dursun iyotlu tuz. İskelet gibi, kuru kafa gibi gözüken yüzümüz, siyah göz çukurları, siyah ağzı, beyaz çenesi. Bak ağzını açtı kapadı,
Alsın. Evet,
Evet, evet.
gördün mü?
gördüm.
Bak bak bak, görüyor musun?
Bak bak. Bak.
<laughs> Demek ki çenesi çalışıyor.
<laughs>
Bunu şimdi o mu yapıyor yani?
Bak şu an ben yapıyorum, geri çeviriyorum yani.
Evet.
He. Ay.
Yani o hareketini sana ileri geri gösteriyorum.
Allah'ım.
Ama demek ki yapabiliyor bu hareketi, değil mi?
Evet.
Yan profilden gördük.
Hı hı.
Ee, iskelet gibi, kuru kafa gibi.
Hı.
Peki etlendikçe tabii daha güzel göreceğiz ileride.
Evet.
Şu an daha çok uzaylıya benziyor.
Evet doktor bey.
Ee, günde bir saat hafif tempoda yürüyüşler yapacağız dedik. Göğüs kafesi ve karın duvarı sağlam, bağırsaklar dışarıda değil.
Doğru. Hı hı.
Kılçık gibi çizgi çizgi kaburgaları burada.
Gördüm.
Allah'ım ya.
Şurada beyaz sırtındaki kürek kemiği, zincir gibi tren yolu gibi gözüken
Hmm.
Hmm.
omurgası, sırtı, e,
Evet.
Gördüm.
sırtı. E, siyah içinde yüzdüğü suyu, suyumuz yeterli dedik. Gri plasenta, plasenta arkasında bir kanama alanı yok.
Hı hı.
Yine erken doğum tehlikesinde kanama olur. Yine e, burada e, rahim ağzımızda bir açılma yok. E, rahim ağzımızda bir açılma yok. Rahim ağzının boyu da normal.
Hı hı.
E, yine e, üst kol tek kemik, ön kol çift kemik. Elimiz, parmaklarımız burada. Şöyle e, parmaklarını da e, yavaş yavaş sayıyoruz. Bak şöyle her bir parmağının üçer kemiğini görüyoruz.
Aa, gördüm.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Gördün mü?
Evet gördüm.
Kurban olsun sana ya.
Bu, bu, bak burada baş parmağı, şurada baş
Hı hı.
Gördün mü hayat?
parmağı, biraz ilerleyince de diğer dört parmağı ve her bir parmağının üçer kemiği.
Gördüm. Gördüm. Hmm, onlara da bakıyorsunuz,
Hepsi görünüyor.
E, tabii tabii onları görüyoruz ya.
görüyorsunuz.
Onları görüyoruz. Ee, yani onları tabii herkes görmüyor. Biz görüyoruz. Bizim ultrasonumuzda görülüyor.
Evet. Süper. Çok şanslıyız.
Bunu her ultra, her ultrasonda sayamazsın bunu.
Evet.
Mümkün değil yani.
Evet.
Ee,
Biz bunu arkadaşlarımıza gösterdiğimizde nasıl bir cihazla nasıl bir görüntü sağlıyor diyorlar.
öyle mi? Sağ, <laughs>
Evet.
Evet.
sağ olsunlar.
Çok güzelmiş diyorlar.
Yani e, sonuçta yani e, yatırım yapman lazım. Yani doktorların hepsi iyi ama sonuçta senin cihazın ne kadar iyiyse o kadar iyi doktorsun.
Tabii tabii. Evet.
Tabii.
Cihazın gösterdiği kadarını görürsün. Daha fazlasını göremezsin.
Evet. Sonuçta biz de bunu görmeye geliyoruz.
Yani baş parmak ve diğer dört parmağımız, her bir parmağın üçer kemiğini diğer
Görüyor musun hayat?
Evet, evet.
elinde gördük.
Hı hı.
İnşallah.
Yani şimdi bizim de özel klinik olarak özel hastaneden daha iyi olacağız ki insanlar özel kliniğe gelsin. O yüzden
Evet evet.
Evet.
de daha iyi cihazı koymak zorundasın.
Tabii tabii.
Evet.
E, o yüzden özel hastaneye giden arkadaşların varsa söylersin. <laughs> E, bacaklarımız,
<laughs> Tabii. Öneriyoruz.
Kesinlikle.
kollarımız, iç organlarımız. Tabii asıl bebeğimizin en önemli organ taramasını tek tek sakatlık var mı yok mu?
Hı hı. Hı hı.
E, bir, bir ay sonra tabii.
Evet.
E, ama şimdiden yavaş yavaş görüyoruz. Şu an gayet sağlıklı gördük.
İnşallah.
E, testimizin iyi olması da çok iyi oldu.
Hı hı.
O da bizi bir- birçok hastalıktan uzaklaştırdı.
Çok sevindik. Evet. Evet.
Evet.
Tabii yüzde yüz garanti bir test değil. Yoksa o zaman ultrason anlamı kalmaz zaten.
Tabii.
Ama e, bizi bir sürü gen ve kromozom hastalığından uzaklaştırdı. E, yine ne yiyip içeceğimizi konuştuk, onları anlattık. E, bebeğimizin hareketlerini bir ay sonra yine hissetmeye başlayacağız, değil mi? Şu an için er, şu an daha erken, aynen öyle.
Hı hı. Beşinci ayda.
Az kalmış.
Şu an erken. E, biz artık şu an göstermeye çalışıyoruz.
Evet. Böyle yapıyor.
Evet.
Biraz e, zor bir pozisyon, çok plasentaya yakın duruyor yüzü.
Şöyle yapıyor.
Yani yüzünün dört boyutlu görüntüsünü almak için gerçekten zor bir açıdayız.
He.
Bakalım şimdi. E, tabii e, daha yine derisi ince, iskelet şeklinde. Etlendikçe tabii e, daha güzel olacak.
Belirgin olacak.
Yani özellikle de altıncı aydan sonra en güzel resimleri altıncı aydan sonra alıyoruz.
Evet.
Şu an tabii dört ay daha dolmadı.
Hı hı, dolmadı.
Ama her geçen sefer bir öncekinden daha güzel alırız.
Evet, şu an on dört hafta beş gün.
Son adet tarihine göre öyle, evet.
Evet. Bunu ben mesela yanlış söylemiş olsam da o son adet tarihimi yine de siz onun gelişiminden biliyorsunuz değil mi?
Önemli olan e, tabii tabii ultrasondan zaten biz onu söylemişizdir.
Anlıyorsunuz.
İlk e, bebeği gördüğümüz ultrasonda arada kaç gün fark verdi?
Bir gün fark var dediniz. Bir dediniz.
Bir, o zaman demek ki sizin son adet tarihiyle uyumluymuş yani.
Hı hı. Tutmuş. Evet evet. O gün anlamıştım.
Yani yumurta do- yumurta doğru zamanda çatlamış, doğru zamanda döllenmiş. Siz de son adet tarihini doğru hatırlamışsınız.
Evet. Hı hı.
Bu onu gösteriyor. Bazen iki üç haftalık farklar çıkıyor.
Evet.
Ya gebe iyi hatırlamıyor ya da gerçekten yumurtası düzensizliği var mesela.
Hmm. Yok, benim öyle bir sorunum yoktu.
Kadın iki, kadın iki üç ayda bir adet görüyor. Her ay düzenli görmüyor. O yüzden son adet tarihini gerçekten bilse bile yumurtası geç çatlıyor bunların.
Hesaplanamıyor. Hı hı.
Çünkü düzensizlik var zaten.
Hmm.
Doğru zamanda yumurtası çatlamadığı için e, haliyle de gebelik mesela geç oluşuyor. Arada fark oluşuyor.
Anladım. Bilemiyorlar. Tamam. Benim düzenliydi yani.
E, yani düzenliymiş zaten.
Hı hı.
Şimdi e, tabii çok net bir görüntü yok. Ben netleştikçe daha iyisini vermeye çalışacağım. Şu an yan profilden sağa doğru yüzümüz dönük. Elimiz ağzımızda, tam yüzümüzün önünde plasenta yüzünü kapatıyor. E, şurada biraz e, hafif e, gözümüz belli. Şurada da hafif böyle burnu çıkıntı yapmış. Şurada da ağzında parmakları zaten.
Hı hı.
E, ben size şimdi e, bir tane de fitokrem diye bir krem yazacağım.
Hı hı.
E, bunu karın çatlağı olmasın diye karnınıza, bacaklarınıza sürebilirsiniz.
Tamam.
Tabii piyasada daha kaliteli başka ürünler de var ama e, bildiğim kadarıyla bunu ödemez.
Hı hı.
Özel sigorta bile ödemez. Sosyal güvence S G K zaten ödemiyor.
Evet. Ben size onu bu hafta soracaktım doktor bey.
E, ha, ha,
Hani böyle doğal yağlar var mı? E, Zeytinyağıdır, işte badem yağıdır.
ya zeytinyağı süren gebeler var, acı badem yağı sürenler var, Johnson bebe yağı sürenler var.
Hı hı.
Onun dışında işte Lierac, Mustela e, gibi böyle kaliteli e, markaların gebelik çatlak ürünleri var.
Hı hı. Evet. Diğer çok meşhur. Evet.
Şimdi şöyle söyleyeyim, en iyi, en pahalısını bile alsan çatlayacağı varsa çatlıyor.
<laughs> Evet, öyleymiş.
Hiç sürmeyen de çatlamayacaksa çatlamıyor ama yine de mutlaka faydası vardır ama böyle mutlak bir fayda, yüzde yüz bir fayda beklememek lazım.
Evet. Evet.
Ben size rutin bütün gebelere verdiğimiz fitokremi yazarım ama siz daha iyisini tercih ederim derseniz de işte e, bu tip piyasadaki çatlak, hatta bizde de kağıtları var, birkaç tane veririz size.
Hı. Tamam. Yani genle de ilgili diyorlar. Annenizde olduysa mesela genetik.
Tabii tabii biraz genetikle, e, kolajen yapısıyla alakalı filan, evet genetikle.
Evet.
E, tabii bir de e, kiloyla, karnın gerilmesiyle, bunlarla da alakalı.
Hı hı. Evet.
E, yapıyla alakalı dediğiniz gibi. İşte güzel bir resim alamıyorum maalesef. Çok e, yüzü plasentaya yakın. Bir de zaten kendisi de şu an çok güzel değil zaten. Yani derisi ince olduğu için zaten mesela çıkartsan baksan da zaten çirkin bir şey şu an.
Evet. Hı hı.
Ne zaman ki etlenecek, yanaklarda olacak, ondan sonra zaten güzel resimler alıyoruz.
Evet, evet. Hı hı. Evet.
E, açsa bile. Yani ki şu an pek açmıyor da zaten.
Evet.
Evet, olsun. İyi olduğunu bildik.
E, yani yine bir, e, tabii tabii sağlığıyla ilgili bir sıkıntımız yok.
Bizim için şu an yeterli.
Yine hani bir biraz benzeyen bir resim alırsa vereyim diye bekliyorum.
Ben şu an e, açım doktor bey, şey doktora gitmiştik de böyle eşim için.
Ha,
E, birlikte hani kahvaltı yapmadık. O da kan verecekti.
ha ondan.
Acaba diyorum o durumlarda o nasıl hisseder?
Çiko, çiko, çikolata yiyip gelebilirsin.
Yani o her türlü besinini alıyordur değil mi benim kanımdan?
Ha, tabii tabii. O şimdi senin kan şekeri, yani kanındaki şeker düşerse senin onunki de düşer. Yani seni böyle fenalık geçirecek kadar e, düşmediğine göre o kadar aç değilsin zaten.
Hmm. Hı hı. Aç kaldığım zaman. Değilim değilim.
Hatice, şu çatlak krem kağıtlarından bana verir misin?
Efendim? Tabii ki de hemen bir saniye bir şeyle
Anladım. O duruma
Ya ben ben
göstereceğim şimdi.
geldiğimde.
cinsiyetini yüzde yüz gördüm ama sen yine onlardan da teyit al.
Hayır, aldım aldım. Teyit aldım.
Ne diyorlar? Ne diyorlar? E, tamam ya. <laughs> Göster ya.
Ha, göstereyim mi?
E, Göster göster, ben söyledim çünkü.
Gösterin.
<laughs> Yani yüzde seksen erkekti.
Hadi bakalım.
Erkek.
Erkek. Ben gördüm geçen hafta zaten.
Nazara doğru gel.
Vay. Nazar boncukları mavi.
Ha, Ma- ma- mavi mavi renk ha.
Mavi renkli.
Abi.
Oğlumuz oluyor.
Ha.
Maşallah.
Tabii ben gördüm zaten de hani ben ben eminim zaten ne gördüğümden de tersini beklemiyorum zaten.
Evet, siz söylediniz de ben inandım. <laughs> Evet.
Ne demiştik Özgür Bey, siz omega mı demiştiniz?
Ee, ya şey yok, çatlak
Çatlak kremi
Ha, çatlak kremi,
kremlerinden, ha,
için.
tamam.
çatlak kremlerinden bir veri verdi dedim.
Bir oğlumuz oluyor ya çok şükür.
Evet.
İnşallah sonuna kadar sağlıklı gider.
İnşallah.
İnşallah.
Ben e, rahatım şu an yani.
Evet.
Hani çok şükür o üç ayı da güzel geçirdim. İnşallah bundan sonrası da e,
Bundan sonraki aylar daha da rahat aylar. Annelerin çok şikayetlerinin olmadığı, bebekle ilgili de fazla risklerin olmadığı daha keyifli zamanlar.
evet
Ee, tek sıkıntımız güzel resim vermedi bize.
olsun. Tek derdimiz o olsun.
Tek derdimiz o.
<laughs>
Yani evet, tek derdimiz o oldu bu sefer. Güzel resim alamadık. Şimdi burada da şöyle bir görüntü var. Şimdi onu ben net, biraz daha netleştirmeye çalışıyorum. Şimdi bak şöyle. Ee, burada sağ gözü, sol eli sağ gözün üstünde şöyle yapmış. Bak şöyle yapmış.
Evet.
Hmm.
Sağ eli de ağzında. Sağ eli ağzında. Şurada burun delikleri, burnu biraz belli oluyor. Ağzı şurada biraz belli oluyor.
Hmm.
Sağ göz, sol göz kolun altında kalıyor.
Evet. Tamam. Şimdi belirlendi.
Yani böyle değişik bir poz vermiş.
Şimdi daha belli oldu.
Ee, biraz daha evet belli oldu. Hani şu ağız, burun, ortada burun deliği biraz koyu renk ve göz.
Evet. Hmm.
Evet.
Ee, hani böyle yapıp bir eli de ağzına getirmiş.
Evet.
Yani bir elini
Tamam,
Bu fotoğraf
üstüne
şimdi
daha belirgin
getirmiş.
gördüm.
oldu.
Yani belki bu biraz hani e, poz itibariyle be- belli. Onun dışındakiler çok belli değil açıkçası.
Evet.
Yani e, neyse şimdilik bunu verelim. Daha güzelini aldıkça onlardan da veririz artık.
Tamam.
Tamam, çok sağ olun. Hiç önemli değil.
Teşekkür ediyoruz.
Yok ne demek,
Özgür Bey
İyi olduğunu bildik
estağfurullah.
sağ olun.
en azından. Kalp atışını duyduk.
Onu da gördük. Cinsiyetinden emin olmuş olduk.
Evet.